Abi, abi vallahi yanlış anladınız abi. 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 Abi yapma. Abi.
Tamam lan tamam.
Abi.
Çekil. Şş. Nerede lan param? Ben sana 3 gün mühlet demedim mi?
Dursun abi. Vallahi billahi ödeyeceğim abi. Borcum borç ödeyeceğim abi.
Tamam lan tamam. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ödeyeceğim diye kaç ay oldu? Hala mekana gelip kumar mı oynuyorsun? Çulsuz herif.
Abi müsaade et iki el daha oynayayım. Vallahi billahi ödeyeceğim abi.
Ha, tamam lan. Kağıt çalarak mı ödeyeceksin lan? Sen milleti keriz mi sanıyorsun? Mekanımda hile yaptırdı dedirtir miyim ben?
Yok abi. Abi ne hilesi? Vallahi billahi öyle bir şey yok. Ütüyordum abi. Çamura yattılar vallahi billahi.
Bana bak. Git nereden buluyorsan bul getir parayı. Akşama kadar getirmezsen seni doğduğuna pişman ederim.
Yapma Dursun abi. Ben o kadar parayı akşama kadar nasıl bulayım abi? Benim etim ne budum ne? Birkaç gün daha müsaade etsen olmaz mı acaba?
Bugün dedim ulan. Yoksa bu dünyada gördüğün en son şey kafana sıkacağım mermi olur.
Üf, niye arıyor bu gene? Efendim Cengiz.
Hediye. Bana bak. Bana acil para lazım. Bankadan aradılar, borcunuzu ödeyin dediler. Hemen göndermen lazım, tamam mı?
Nasıl olur ya, hani zamanı var demiştin.
La yalan mı söylüyoruz işte? Aradılar bankadan. İcraya vereceklermiş. Hemen göndermen lazım, bu akşama vermemiz lazım.
Cengiz bende para falan yok ki. Ya senin verdiğinle de zor idare edeceğiz sen gelene kadar. Ne yaparım ben şimdi?
La adamı hasta etme. Aslında vardır. Söyle bulsun. Yoksa da patrona desin ki acil bir durum var abi. Acilen istesin gönderin bana. Akşama göndermeniz lazım. Anladın mı beni? Çabuk. Çabuk.
Allah'ım ben ne yapacağım? Nereden bulacağım o parayı?
Hayırdır Hediye? Ne parası?
Abla yok bir şey.
Hediye. Cengiz mi sıktı yine senin canını? Ha? Para mı istiyor? Çekinme kızım. Para mı istiyor o mendebur yine?
Bankaya borcu vardı. Ödemesi gerekiyormuş. Ne kadar param varsa yolla diyor.
Ne borcuymuş o?
Bilmiyorum ki abla. Hemen yolla dedi. Aslımdan al diyor. Ya zaten 2 kuruş para verdim çocuğa üstüne başına bir şeyler alsın diye. Ben şimdi nasıl derim babam para istiyor yolla. Üf ya ne yapacağım?
Al sen şu parayı. Al.
Abla ne yapıyorsun? Olmaz.
Olur olur. Al kızım şu parayı, al diyorum sana.
Abla olmaz. Vallahi alamam. Zaten zahmet veriyoruz size, yük oluyoruz.
Aa, duymayacağım bir daha o lafı. Alacaksın diyorum sana. Hadi git abin görmeden bir an önce ilerideki bankaya yatır.
Abla çok teşekkür ederim. Söz veriyorum ödeyeceğim borç, tamam mı?
Ay, hediye. Hadi, hadi tamam, borç olsun, borç olsun. Hadi git bir an önce yatır ha.